Arkadaşlar merhaba. İnternetten ısmarladığımız telefonumuz geldi. Oğlum bana Babalar Günü hediyesi olarak bir telefon aldı. Şimdi isterseniz onun kutu açılımını yapalım. Buyurun hep beraber başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi telefonumuz Tecno Camon on sekiz modeli. Şimdi isterseniz hep beraber kutu açılımını yapalım. Ve teknik özelliklerini de anlatalım size. Arkadaşlar şimdi içinden çıkan malzemelerimize bakalım. Şurada bir güvenlik şeridimiz var. Evet, onu da keselim. Gayet şık bir kutusu var gördüğünüz gibi. Garanti belgeleri burada. İçinden bir adet cam filmi çıktı. Bir adet koruma kabı çıktı içinden. Üzerinde gördüğünüz gibi çok şık bir şekilde yazılmış bir Camon yazısı var. Bu da gayet güzel ve şık duruyor. otuz iki wattlık bir tane adaptörü var hızlı şarj eden. Ve burada bakalım bu kutunun içinde neler var. Şuradan açıyoruz. Yok, açamadık. Şuradan açalım. Bir tane şarj kablosu çıktı içinden. Evet. Bir adet de kulaklığı var. Bence de gayet güzeldi, gayet şık.
İçinden çıkan malzemeler: şarj kablosu, kulaklığı, adaptörü, cam filmi ve koruma kılıfı. beş adet malzeme çıkıyor içinden. Arkadaşlar telefon hakkında biraz bilgi vereyim. Telefonumuz altı nokta sekiz inçlik bir ekrana sahip. iki yüz beş gram ağırlığı var. yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir hafızaya sahip. altı gigabaytlık bir RAM'i var. Bu P U B G tarzındaki oyunlara girdiğimiz zaman da beş gigabaytlık bir sanal RAM takviyesi sokuyor kendiliğinden destek olarak. E, telefonumuzun arka kamerası kırk sekiz megapiksel. İlave olarak da iki megapiksel bir e, portre kamerası mevcut. Ayrıyetten iki megapikselde makro kamerası var. Ön kamerası da on altı megapiksel. Pil kapasitemiz e, beş bin miliamper. İyi bir pil kapasitemiz var. N F C diye bir özelliğimiz var. Bu N F C özelliği de kablosuz bağlantı, yani e, temassız ödemeyle alakalı bir özellik. iki yıl garantimiz var. Telefonumuzun iki yıl garantisi var. K V K, K V K garantili. Artı ayrıyetten de Tecno e, firması da servis bakımlarını üstleniyor. Gimbal özelliği diye bir özelliğimiz var. Bu yürüme esnasında e, titreme oluşmasın diye titreme, yani görüntüyü titremesiz olarak çekiyor. O görüntüyü o şekilde çekilmesini sağlıyor. Arkadaşlar benim telefon hakkında size anlatabileceklerim bunlar. Ee, internetten öğrenebildiğim bunlar yani. Daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız e, bu telefon hakkında e, internette daha böyle profesyonel, daha teknik bilgiler anlatan arkadaşlar var. Onların videosunu seyredip telefon hakkında daha da fazla bilgi öğrenebilirsiniz. E, artık videolarımızı e, bu telefonumuzla çekeceğiz. Bu telefonumuzu kullanacağız. İnşallah hayırlı ve uğurlu olur. Videomu seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.